Hormon tedavisi vereceğimiz zaman hastalarımız bize ilk başvuru anlarında özellikle karın bölgemde yağlanma var hocam, benim hormonlarımda azalmam var. Bu kilo alma, karın bölgesindeki yağlanma neden kaynaklanıyor? Östrojenim mi eksildi, testosteronum mu eksildi, progesteronumda mı sorun var? Bu şekilde başvuruyorlar. Acaba gerçekten karın bölgesindeki yağlanma hormonal problemlerle ilişkili olabilir mi? Bizim vücudumuzda stres düzeyimiz arttığı zaman sentezlenen bir hormonumuz var. Bunun ismi kortizol hormonu ve kortizol hormonu arttığı zaman vücut kendini streste kabul ediyor ve bir takım değişiklikler yapmaya çalışıyor. Yani kendini korumaya alıyor aslında. Burada korumaya alırken yaptığı şeylerden bir tanesi yağ biriktirmek ve beraberinde de kalori enerjiyi stresin geçiş sürecine kadarki dönemde sağlayabilmeyi amaçlıyor. Burada yapıldığında kişiler geldiklerinde yemeğimi yiyorum, eskisi gibi yiyorum ama sindiremiyorum, dışkılama problemim var. Artık eskisi gibi rahat dışkılayamıyorum ve karnımda sindirilmemiş gıdalar olduğunu hissediyorum. Özellikle mideye oturuyor ve ben orada şişkinlik, hazımsızlık hissediyorum. Bunun hormonal dengesizlikle ilişkisi olabilir mi diye soruyorsunuz bana. Burada öncelikle şunu unutmamamız lazım. Stres hormonunuz yükseldiğinde sindirim durur. Beraberinde üreme faaliyeti durur, hormonlarınızın sentezi durur. Dolayısıyla bir kişinin adetlerinde gecikmeler ortaya çıkabilir, yumurtlama fonksiyonu bozulabilir ve bunun neticesinde de işte adet düzensizlikleri, dışkılama problemleri ve karında yağlanma şeklinde bize başvurabilirler. Peki ne yapalım bu durumda? Neler yapıyoruz? Özellikle danışanlar başvurduklarında yaklaşım şu şekilde olmalıdır. Geldiğinde tahlillerini istiyoruz. Kortizol seviyesi nedir? Burada hayatında stres faktörü oluşturan bir problem var mı? Bu bir psikolojik stres olabilir, kilo alıp verme dengesizliği olabilir, diyet yapıyor olabilir, eliminasyon gibi diyetlerde de bu vücut onu kendisini streste gibi kabul edebiliyor. O yüzden bir faktör var mı veya anormal derecede, yani günlük kendini yoracak seviyede bir spor alışkanlığı var mı? Çünkü öyle hastalar görüyorum ki geliyorlar mesela haftanın 5 günü boyunca ciddi yorucu derecede kardiyo egzersizi yapıyorlar. Ve bedenlerine baktığımda vücut kitle indeksleri çok düşük, aldıkları kaloriye göre harcadıkları kalori daha yüksek olduğunda bu da bir dengesizliğe sebebiyet veriyor. İşte bu sebeple burada bir stres faktörü varsa önce bunu bir değerlendirmemiz lazım. Hemen her şeyi 40 yaşını geçen kadınlarda menopoza bağlamıyoruz tabii ki. Daha sonra bu süreçlerde bu problem yoksa hormonlarını, kadın hormonlarını değerlendiriyoruz ve kadın hormonlarının baktığımız zaman dilimleri vardır. Yani önce adet oluyorsa bir kadın, adetin 3. gününde hormon tahlilleri 2 ya da 3. günü sabah aç karnına vermesini isteriz. Bir de tahmini regl tarihinden bir hafta önce veya 5 gün öncesinde, yani döngünün 21. gününe tekabül eden bir kan tahlili isteriz. Ve bu kan tahlillerinde de vücudundaki yumurtlama dengesiyle östrojen dengesini değerlendiririz. İşte buralarda bir problem var mı? Yumurtalık kapasitesinde bir problem var mı?
Bunları değerlendirdikten sonra da yumurtalıklarına ultrason eşliğinde bakarız. Ve ultrason eşliğinde yumurtalıklarında kaliteli yumurta sayısı nedir? Hala yumurta üretimi devam ediyor mu? Yoksa gerçekten bedende o stres faktörünü oluşturan sebep menopoza geçiş, yani hormonların eksilmesi mi, kadın hormonlarının eksilmesi mi? Bunu değerlendirmek lazım. İşte bunların tamamını değerlendirdikten sonra eğer buralarda eksiklikler varsa, ki danışanlarım şunu çok iyi bilirler. Öncelikle yumurtlama faaliyeti durduğu için önce progesteron başlamamız gerekir. Eğer östrojen fazlalığı varsa. Östrojen bittiyse de o durumda östrojeni tedaviye ekleriz. Bunu kombine bir şekilde tedaviye uyguladıktan sonra da biz artık bu kişileri menopozda kabul ediyoruz ve menopoz tedavisi şeklinde hormon destekleri uyguluyoruz. Menopoz tedavisi alıyorum ama karın bölgesindeki yağlanmamda hiç azalma olmadı. Karnımda bir simit var, bunu bir türlü azaltamıyorum hocam. Bu durumda ne yapmam lazım? Hormon eksik mi geliyor şeklinde gelen sorular oluyor. Fakat burada şu var, hatta buna bağlı bir hastam şey yapmış, kendi kafasında östrojenini arttırmış falan. Ertesi hafta beni aradı, dedi ki hocam inanılmaz derecede meme hassasiyeti hissediyorum. İşte ben galiba yanlış bir şeyler yaptım, kilo veremeyince östrojeni arttırdım falan. Orada mutlaka hekiminizle beraber yol yürümenizi tavsiye ediyorum. Yani hekiminizin tavsiyesi olmadan kendi başınıza hormonların seviyeleriyle oynamalar yapmayın lütfen. Mutlaka doktorunuza danışarak yol almanızı öneririm. Çünkü o hastamızdaki sorun da başka psikolojik faktörlerden dolayı stres durumu çok artmıştı. Çok arttığı için de hastamız kilo verme sürecinde sabitlendi ve devam edemedi. Bir de vücut kilo verme akışına devam ederken bir yerde kendi için baz kabul ettiği bir kiloya ulaştığında orada vücudu durduruyor. Ve daha sonra ne kadar kalori alımını da kısıtlasanız, egzersizinizi de arttırsanız kilo verme devam edemeyebiliyor. Bu durumlarda eğer hala vücut kitle indeksi 25'in üzerindeyse veya yağ dağılımında bir problem varsa bir takım serum tedavileri uyguluyoruz. Kası çalıştırıcı, L-karnitin gibi bir takım amino asitler veriyoruz ve bununla peşi sıra egzersiz yapmasını istiyoruz hastamızın. 2-3 günlük düzenli olarak 1 saatlik günde bir egzersiz yaptığında o duran kilo verme akışı devam edebiliyor. İşte orada vücudun direncini kırma için bir takım desteklere ihtiyaç olabiliyor. Burada bazen ozondan, glutatyondan da cevap alabiliyoruz ama en güzel sonuç aldığımız tedavi yöntemi özellikle o L-karnitin serumları oluyor. Şimdi siz hastamız geldi, karın çevresinde yağlanma vardı. Beraberinde stres düzeyini kontrol ettik. Kadın hormonlarına baktık. Hormonal problem varsa östrojen, progesteronunu ekledik. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Yaşam tarzı değişikliği burada en önemli faktör. Yani egzersiz bir ritüel olmalıdır. Belki her videomda bunu vurguluyorum ama kaç kişi egzersizini düzenli yapıyor? Gerçekten maalesef çok az sayıda insan düzenli bir egzersiz yapabiliyor.
Bunun sebebinin de ben daha çok salona bağlı bir spor yapılma alışkanlığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü salona bağlı bir sporu düzenli olarak yapamazsınız. Bu sebeple siz salona yazılırsınız belki bir koç eşliğinde veya bir fizyoterapist, ki ben daha çok fizyoterapist eşliğinde egzersiz yapılmasını tavsiye ederim yaralanma olmaması için. Fizyoterapist eşliğinde bir egzersiz yaptınız diyelim ki. Daha sonrasında siz onu yavaş yavaş öğrendikten sonra bunu evde devam ettirebilir hale getirmeniz lazım. Yoksa bu sürdürülebilirliği olmaz. Sürdürülebilirliğin olabilmesi için, hayat ritüeli olabilmesi için bunun düzenli olarak bulunduğunuz ortamda evde egzersiz olarak yapılabiliyor olması gerekiyor. Bunları düzenli olarak yaparsanız eğer zaten o karın bölgesindeki yağlanmalarınız da, hormonal dengesizliklerinizin de artık düzene oturduğunu, eksik vitamin ve minerallerin yerine konulduğunda da sorunun ortadan kalktığını sizler de göreceksinizdir.